Hocam, Türkiye'de Türklüğün birleştirici bir vatandaşlık unsuru olduğuna dair söylem hakkındaki fikriniz nedir? Dünyada var mı benzer örneği? Mültikültürel yönetimlerde Doğu, Doğu politikası ne olmalıdır? Uuu, çok e, külliyatlı bir soru bu. Birincisi, Türkiye'de Türklüğün birleştirici bir unsur olacağı umuduyla bin dokuz yüz yirmi üç yılında e, Cumhuriyet'in temelleri atıldı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bin dokuz yüz yirmiler boyunca e, otuz iki yılına kadar mesela Orta Asya teorisinin esamesi okunmaz. Hiçbir ne Atatürk'ün ne yakınlarının ne resmi devlet yayınlarının hiçbirinde Orta Asya teorisi duyulmaz. Buna dikkatinizi çekerim. Ee, ısrarla vurgulanan şudur. Ee, Türk dilini, Türk kültürünü, Türk bilmem nesini, Türk ulusal ülküsünü benimseyen herkes Türktür. Şimdi burada e, üstü kapalı geçilen kısım şudur. Gayrimüslimler bu şeyin formülün dışındadır. Gayrimüslimler hariç. Müslim unsurların tümü kökenine bakılmaksızın Türk sayılır teorisi Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarının hakim ideolojisidir. otuzdan sonra, bin dokuz yüz otuz yılından sonra, özellikle otuz iki otuz üçten itibaren e, bu radikal bir şekilde değişir. Aniden değişir. Çok hızlı bir şekilde değişir. Yani e, bin dokuz yüz otuz iki otuz üç kışında e, Yüce Reis'in bir tarih kitabı yazdığı duyulur. Bu gazetelerde dedikodu olarak e, söz edilir. Ve bu tarih kitabında Türklerin Orta Asya kökenli olup bütün dünya medeniyetlerini Türklerin kurduğuna dair bir ırkçı teorinin hazırlanmakta olduğu duyulur. Ve otuz üçte itibaren, yani ilk birinci Türk Dil Kongresi, birinci Türk Tarih Kongresi'nden itibaren bu resmi ideoloji haline gelir. Bunun bir takım, yani ben üç ayrı sebebini düşünebiliyorum ve hangisinin egemen, başat sebep olduğu konusunda emin değilim. Ee, birincisi Avrupa'dan esen rüzgarlardır. Yani bin dokuz yüz otuz üçte Hitler Almanya'da iktidara gelmişti ve bütün dünya dengeleri değişivermişti. bin dokuz yüz yirmi üçte e, Türkiye'nin önünde iki tane model vardı. Bir Sovyetler modeli vardı. Daha önemlisi Mussolini modeli vardı. Mussolini modeli, Mussolini faşizmi ırkçı bir faşizm değildir. Devletçi bir faşizm.
Devlet her şeye hakim olmalıdır. Bütün toplum tek bir iradenin, liderin iradesi altında bir araya gelmeli ve büyük hamleler yapmalı, reformları başarmalıdır diye özetlenebilecek bir teoridir İtalyan faşizmi. bin dokuz yüz otuz üçten itibaren ırkçılık Avrupa'da e, prim yapmaya başladı. E, geleceğin dalgasının Alman Nazizmi olduğu düşüncesi ortaya çıktı. Saf ırk düşüncesi birdenbire dünya söylemine hakim oldu. Türkiye'de de hemen duyuldu ve hemen adapte edildi. İkinci bir faktör vardır. Ee, Orta Asyacılık, yani Türkler Orta Asya'dan geldi teorisi bin dokuz yüz onlarda İttihat Terakki kadroları, özellikle Türk Ocağı kadroları içinde çok büyük rağbet görmüş bir tezdi. bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üçten sonra susturulmuştu. Yani e, Kurtuluş Savaşı denilen olaylar zinciri sırasında, Cumhuriyet'in kuruluş döneminde İttihat Terakki'nin Türkçülüğü aman kardeş susun diyerek e, şey e, Ziya Gökalp bunun teorisyenidir biliyorsunuz. O susturulmuştu. Yani konuşmasına izin verilmemişti. E, ve e, Cumhuriyet basınında bunlara katiyen yer verilmemişti. bin dokuz yüz otuz ikiden itibaren birdenbire o eski kadroların, yani on seneden beri suskun olan kadroların birdenbire zıp diye ortaya zıpladıklarını görüyoruz. Yani iç siyasi dengelerde bir değişiklik olmuş görünüyor. Üçüncü bir faktör ise e, Cumhuriyet'in kurucu ideolojisinin siyasi olarak ülkeyi bir arada tutmaya yetmeyeceği, yeterince inandırıcı olmadığı, yeterince juicy, e, yeterince biberli, yeterince e, lezzetli bir ideoloji olmadığı, sadece okumuş ve aydın ve devlet memuru kesimleri heyecanlandırdığı, toplumun daha geniş kesimlerinde karşılık bulmadığını gördüler ve bin dokuz yüz otuz otuz birde rejimin çalkantıya girdiğini hissettiler. Ee, işte Menemen olayları filan, e, dünya ekonomik krizinin sonucunda ülkede hızla yükselen hoşnutsuzluk, o dönemde Türkçülüğe dönmenin faydalı olacağı kanaatine vardılar. Cumhuriyet'in kurucu ideolojisi olan devletçi, liderci, faşist, totaliter ideolojiyle Cumhuriyet'in ikinci fazında bin dokuz yüz otuzlu yıllarda devreye sokulan ırkçı, Türkçü ideolojinin ikisi aynı değildir. İkisi farklı iki dalgadır. İki birbirini tamamlamıştır. Birbiriyle iç içe geçmiştir. Fakat e, söyledikleri şeyler farklı şeyler. E, Şeyi idrak edemediler mi sorusu. Yani bu Türkçülük dediğin şey imparatorluğu zaten paramparça etmiş, yerle bir etmişti. Yani Türkçülüğün şey olmasıyla, e, ön plana geçmesiyle memlekette önce Arnavutlar, sonra Araplar, sonra bil, bilumum diğer unsurlar. Ne oluyoruz lan o zaman, yani siz Türklerin devleti ise burası, o zaman biz gidiyoruz çizgisine girmişti. Kürtlerin de aynı yola gireceğini idrak edemediler mi bu hıyarlar diye soruyorsun. Ee, edemediler herhalde. Yani ezeriz. Bir kuşak olmasa iki kuşak içinde asimile ederiz bunları. Onlar da böyle sapasağlam Türk gibi Türk olurlar umuduyla girişildi bu işe. Yalnız evdeki hesap çarşıya uymadı. Yani Kürtler inatçı çıktılar. Daha doğrusu Kürtlerin inatçı çıkmasından ziyade e, Türk devleti, Cumhuriyet rejimi bin dokuz yüz yirmilerde ve otuzların başında yakaladığı dinamizmi, faşist dinamizmi sürdüremedi, şey gevşedi, kasları gevşedi ve e, asimilasyon projesini yürütemediler, şey yapmadılar yani. E, yerel e, feodallere havale edip iş yönetimi çekildiler. E, Doğu şehirlerinden Ankara'ya ve İstanbul'a büyük bir göç oldu o dönemde. Şey, yönetici sınıf göçü. Yani Diyarbakır'ın, Van'ın, Bitlis'in Türk sınıfları, Ege, kalburüstü sosyetesi bura, bu memlekette artık yaşanmaz deyip önce çocuklarını İstanbul'a, Ankara'ya okula gönderdiler. Sonra kendileri ufak ufak tüydüler bölgeden. Ee, bölge Kürtlüğe, Kürtlere demiyorum bak, Kürtlüğe e, armağan edildi, bırakıldı. Bunun